Efendim Cemre?
Nedim, bu yaptığın çok kırıcıydı.
Efendim?
İşi bana sen ayarladın değil mi? Ya ben senden böyle bir şey istemedim ki. Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Ben sadece yardımcı olmaya çalışıyorum Cemre.
Bak ben bir karar aldım Nedim. Ben batsam da çıksam da bunu ben yaşayacağım. Kimsenin desteğine ihtiyacım yok.
Almayacak mısın işi yani?
Hayır. Bak ben seni çok iyi anlıyorum. Lütfen bir daha benim işime karışma.
Peki nasıl istersen.
Cemre? Gel, nereye gidiyorsan ben götüreyim seni.
Gitmiyorum. Daha doğrusu gidemiyorum.
Canı sıkılmış senin, bir şey mi oldu?
Yok ya. Önemli bir şey değil. Ya bir iş görüşmesi vardı da olmadı. Ona sıkıldım biraz.
Tamam canım, boş ver. Kendileri kaybederler, öyle düşün.
Neyse.
Hem bir şey diyeceğim, senin sesini duyup da seni nasıl işe almıyorlar? Ama bravo, tebrik etmek lazım yani.
<laughs> Yok ya. Ya öyle bir şey değil. Yani hemşirelik. Bir nevi bakıcılık bir teyzeye.
Anladım.
Neyi anladın?
Ama bir şey demedim ya.
Dedin de. Dedin de neyse.
Cemre, bir şey soracağım. Sen yani fırsatında varken neden hayallerinin peşinden koşmuyorsun ki? Yani madem yeni bir başlangıç yapmak istiyorsun, yeni bir yol çizmek istiyorsun kendine. Yani her zaman sevdiğin şeyi yapabilirsin, her zaman istediğin şeyi. Şarkı söyleyebilirsin. Ya bunun için hiç kimseye ihtiyacın yok ki. Yeter ki şurayı dinle. İhtiyacın olan her şey burada çünkü. Başka hiçbir şeye ihtiyacın yok ki. Erteleme. Hazır fırsatın varken elinden kayıp gitmesine izin verme.
Teşekkür ederim.
Ben de.
Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Alo, alabildiniz mi Seher Hanım?
Yok vallahi Şeniz Hanım. Ceren gördü, kaptı elimden. Agah babanındır bu dedi.
Allah kahretsin, ben nasıl böyle bir şeye izin verdiniz?
Vallahi Şeniz Hanım çekti aldı. Biliyorsun benim küçüğe laf geçmiyor.
Tamam Seher Hanım, tamam ben hallederim. Teşekkür ederim. Yetişeceksin Şeniz. Buna da yetişeceksin.
Pardon. Ben iş ilanı için gelmiştim de sanırım bir solist arıyormuşsunuz. Kiminle görüşebilirim?
Ne yazık ki geçen hafta bir arkadaşı işe aldık. İlanı da kaldırmamışlar. Siz gelen kaçıncı kişisiniz? Hamdi patrona söylemedin mi?
Söyledik ama ben de anlamadım. Kaldırmadılar herhalde.
Neyse ben daha fazla tutmayayım sizi. İyi günler.
Aa, Cemre! Cemre inanmıyorum ya.
Özge! Aa! Ya sen ne ara geldin İstanbul'a?
Birkaç ay oldu. Ya ben seni arayacaktım. Bütün numaralar silindi. Gerçi bebeğim biz seni magazinden takip ediyoruz ama. <laughs> Resmen ünlü arkadaşım var. Dur heyecanlandım. Kamera falan var mı? Ha? Birazcık sıfatımı düzelteyim. Ha? Şöyle durayım mı? Ay dur.
Ya kızım ben çok özlemişim seni.
Ya ben de. <laughs> Hadi gel bir şeyler ısmarlayayım sana.
Ben şimdi tutmayayım seni.
Ya saçmalama. Bir ciğerim Antakya'dan can dostumu görmüşüm. Bir çay içmeyelim mi?
İçelim.
Hadi gel. Bize iki çay cam bardakta. Hadi.
Unutmamışsın.
Ya dur sen saçmalama gel. Neler yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Anlat bakalım. Kızım bir gittiniz bir gittiniz ya. Sonra magazin, gazete. Sonra duydum evlenmişsin. Abi evlenmişsin. Ben anlamadım ki ne oluyor. Bir şey diyeceğim. Hadi ben arayamadım seni. Sen niye beni aramıyorsun hayırsız?
Ya kızım, ya başımdan neler geçti bir bilsen ya inanmazsın. Boşandım. Yani şimdi böyle her şeyi yeniden başlamaya çalışıyorum anlayacağın. Ama önce bir iş bulmam lazım.
Hı.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Sağ ol Ahmet.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Ya sen beni boş ver. Sen ne yapıyorsun?
Ben ne yapayım? Müziğe devam. Akşamları burada çıkıyorum işte. İşte bir hafta falan oldu. Yalnız Cemre bir şey diyeceğim ya. Siz çok yakışıyordunuz kızım. Ne oldu? Nazar mı değdi birden?
Ya öyle olması gerekti işte. Sorma.
Aman be. Neyse boş ver. Zaten evlilik bu devirde delilik değil mi? <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.